Niyazi, şu tarafa geçelim. 3 gün sonra Hindistan'a nakil yapılacak.
Ne dersin Üsküplü? Ne nakli kardeş?
Bu tutulduğumuz Basra esir kampı geçici. Esas Hindistan'daki kampa nakil yapılana kadar
Bu Hindistan nereye dur? Uzak mı? Nerede dur?
uzaktır.
Dur hele Niyazi, dur.
La desene. Artık dönüş yolu tamamen kapandı bize. Rüyalara kaldı uşağımın yüzünü görmek ha?
Niyazi, sen Müslüman değil misin kardeş?
Elhamdülillah.
Bilmez misin ümitsizlik bize haramdır. Üstad Akif'in şiirinde dediği gibi, yeis öyle bir bataktır ki düşersen boğulursun. Azmine sımsıkı sarıl, gör bak ne olursun.
İyi de 3 gün sonra Hindistan'a nakil dersin Üsküplü.
Evet, 3 gün içinde hareket edeceğiz.
Ne yapacağız?
Niyetin nedir?
Müsaade var mıdır kardeş?
Yok desek ateş sözümüzü mü dinler sanki? Geçin hele kardeş.
Bu ayazda biz bu kışı nasıl çıkarırız?
Kurt kışı çıkarmış da yediği ayazı da unutmazmış.